Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir video ile karşınızdayım. Bugün sizler için Masumlar Apartmanı dizisinin yeni sezon çekimlerinden kamera arkası yepyeni muhteşem görüntüleri bir araya topladım. Muhteşem bir dizi olan Masumlar Apartmanı dizisinin yeni bölümünü bu akşam izleyeceğiz arkadaşlar. Bakalım yeni bölümde neler olacak. Şimdilik ise benden bu kadar arkadaşlar. Yeni videolarla yine karşınızda olacağım. Emeğe saygı olarak videomu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açık tutmayı unutmayın. Hoşça kalın.